Geri dön baba. Bana beraber büyüttüğümüz çığlık masalını anlat. Gözlerimde senden kalan yalnızlık aynasını parlat. Hadi dön bana baba, kocaman kollarını ver bana, yıldızlarını ve ayını, benim için biriktirdiğin yedi renkten gökkuşağını, bana senden şiirler ver baba. Çoğul oluşumuzu hatırlat. Şu kederin sıkışık koridorunda yalan susmuş sen Selim'e, içimdeki baba şarkısını üfle şöyle bir. Bana ne ol baba, şey ol baba, eğilip bükülmez bir gün ol baba. Hadi dön bana, ben kızına dön. Aynalar seni göstersin bir daha savaş kokan günüme. Ve bir bilmeceyle gel bana. Bilirsem şeker ver bana, bilmezsem sadece yine öyle gül baba. Bana sen şarkılar getir ve duyur sesimizi yıldızlara. Hadi bir kerecik dön bana, ben kızına, sıcağına, anan kıyılıklı haylazına. Dön baba, dön bana. Beni dağların deviremez yaptığı baba, saçımdan kızın kokusunu çek içine, arada bir dokun bana, sensiz ve kimsesiz oluşuma haykır, haykır baba, dağıt yokluğun karanlık bulutlarını, yağdır sen masalını, içimden günüme ak baba. Bana ak ve bana bak. Çoğal baba, bir daha ol ve bir daha dokun ve benim ol, bana kal baba. Sana gitme demeyi unuttur bana. Yarının olmayacak soğuk rıhtımında beni toy, beni soluk, yalnız koma baba. Geri dönüş yolunda ellerimde çiçekler ve yüzümde gülücükler bir kız çocuğuyum ben. Beni bu yolda, bu bekleyiş kabusunda tek koma baba. Bazen gel, bazen dokunulur ol, soluğu hissedilir ol, yanağı öpülür ol, dudakları kızının saçlarında büyüyen bir kocaman baba ol. Bırakma ya da bıraktıysan çok kalma. Gel baba, gel bana. Büyüdüm mü diye bir bak mesela bana. Bayramda el öptürmek için de olsa ol baba. Beni binlerce ötede bir bayramda, dibindeyken bir başıma koyarken de gül baba. Bana hep gül baba. Hep bana sen ol baba. Ve işte böyle bir masalı yarım koyup gittin sen baba. Kimsede bulamadığın bir koku özlemiyle yakıp gittin baba. Olmayacaksan bir daha ya da var olman başka bir dünyanın gerçeği olacaksa bekle beni baba ve çağır ki sana gelmek gülmek kadar zor olmasın baba.
İşte beraber başladığımız masalın ortasındayım baba. Serin bakışlı devasa yüreklim yanımda yokken de yolumun ortasındayım baba. Ve geçmiş hepten senken ve gelecek sensizlikten bir yokken ne olur bak bana, sana ulaşmayan terk edilmiş minik avuçlarıma. Ne olur baba, ne olur bir gelişi kuşan, bir dönüş ol, mesela sana kavuşma diyelim, adın sarılma olsun, dokunuş olsun var olma nedenin, unutuş karşılasa mesela gittiğin günleri, yakılıverse boydan boya yalnızlaştırdığın evrenim. Ben sana kocaman bir doyuşla sarılsam, yumuş yumuş yanaklarını öpsem mesela, sana dön demeyecek olsam, ortasından sonrasında ömrümün gitmemiş olsan hiç, beynime yokluğu kazımamış olsan, baba olsan, benim olsan, bana kalsan, karalansa ayrılığın kapkara defteri, yok olsa, kahrolsa, olmasa. Hadi baba, ol, bana ol, baba ol, burada ol ve olmayan da olma. Olmadı be baba. Başladığı gibi gitmedi bu masal. Gökten üç elma inmedi ve dinmedi yokluğun lime lime eden, keskin dişlerinde ezilirken haykırışımın kıpkızıl sancısı. Bu masal iyi bitmedi baba. Anlattığın gibi olmadı hayat dediğin. Olmadın baba. Bana olmayacak zamanda bıraktın sensizliği. Minik avuçlarımdaki baba kız şarkılarını soldurdun baba. Oysa bir akşam kızıllığında söylemiştik aynı şarkıyı. Beraber katıla katıla gülmüştük artından. Benim haylazlığıma ve senin gülücüklerine eşlik etmiştik. Bana kendi ellerinle giydirdiğin çocuk elbiseler içinde bıraktın huzuru. O devrilmez sandığım baba gücünde tükettin gençliğimi. Ben beyazlar içindeyken de, sen beyazlar içindeyken de beraber olmadık. Beyaz bizim masalımıza iyi gelmedi baba. Ama olsun be baba. Senin kızın oldum ya, sen giderken dilinde kutlu bir hayal olarak kaldım ya ben. Ve ben ki senin olmakla, sen de benim kalmakla iyi ettik ya baba. Olsun baba. Ama sen yine de geri dön baba. Bana dön baba ve benim ol baba. Bana kal, baba kal, ol baba. Olmayan da kalma baba. Elveda değil, günaydın de. Sana da günaydın benim babam, can babam. Benim canımdan öte can babam.